Merhabalar, ben One More International Bağımsız Distribütörü Hakan Kubaliç. Şu anda Bolu'dayız. Emel Hanım'la beraber, Emel Arabacı. Emel Arabacı'yla ürün deneyimi için şu anda küçük bir sohbet yapacağız. Emel Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Ürünlerimizle nasıl tanıştınız? Ne için kullandınız? Kısaca bize bahseder misiniz? Almış olduğunuz sonuçlar neler acaba?
Hı hı. Ürünlerle tavsiye üzerine annemin bir takım ağrıları vardı. Onun kullanımı için almıştık. Ondan sonra ben de kullandım. Annemin diz ağrıları vardı, nefes darlığı vardı. Onlar için kullanmaya başlamıştık. O dönemde kendim için de denemek için kullandım.
Diz ağrılarında peki şu anda durum nasıl? Kaç gündür kullanıyorsunuz?
Yaklaşık bir hafta kadar oldu ve çok rahat yürüyebilir pozisyonda ağrıları geçti ki şöyle bir şey ki iltihaplı romatizma teşhisi konmuştu. Asla yürüyemiyor ve yavaş hareket ediyordu. Ona çok güzel sonuç aldık. Şu anda herhangi bir ağrı yok. Yürümesinde de bir problem yok.
Çok güzel.
Nefes darlığında da büyük ölçüde aldık. KOAH hastası annem. Çok sık tıkanıyordu. Onda da çok güzel bir sonuç aldık. Çok rahat nefes almaya başladı.
Bir de ekstrem bir sonuç daha vardı bana bahsettiğiniz. Bir de ondan bahseder misiniz?
Evet, duymayla ilgili kulaklarında çınlaması vardı ve çok yüksek sesle konuşmamız gerekiyordu annemle. Bunda da sadece 2 gündür kullanıyor bu ürünü. Kulakların arkasına yapıştırdık.
Hı hı.
Ve normal sesle sohbet edebilir hale geldi ki bu bizim için çok büyük bir şeydi. Çünkü yaşam kalitesini çok etkileyen bir şey bu.
Çok güzel. Ne zamandır annenle normal sohbet edemiyorsun peki?
Yıllar oldu belki de yani annemle sohbet edemiyorum yani.
Çok güzel. Gerçekten çok mutlu oldum.
Aynen.
Bir de kendin de kullandığını söylemiştin. Kendinde ne tarz sonuçlar aldın onu söyler misin?
Kendimde benim kronik böyle bir baş ağrısı vardı. Doktora gitmeyi düşündürtecek kadar sabah akşam geçmeyen. İlk aldığım sonuç oldu ve bir de masa başı çalıştığım için çok fazla sırt ağrım ve boyun ağrım vardı. Bir günlük kullanımla sadece yani o gün içerisinde bunu fark ettim. Şimdi 10 gündür de düzenli kullanıyorum.
Enerjin ne durumda peki?
Enerjim müthiş. <laughs> Çok böyle yoğun, kalabalık bir dönemdeyiz. Uykusuz geçen günlerdeyiz ama asla bir yorgunluk hissetmiyorum. Odaklanmamda işimde çok katkısı oldu. Odaklanmamda müthiş bir artış oldu.
Bir de bana söylediğin görme ile alakalı bir şey vardı.
<laughs> Görme sürpriz oldu.
Ekstrem bir sonuç.
Normalde miyop vardı, son zamanlarda da bu yakına da yansımıştı. Asla küçük yazıları okuyamıyordum ve beyaz yazıları asla okuyamıyordum. Böyle bir etkisi olduğunu da bilmiyordum. Bu Hakan Bey bana bahsetmişti görmeye de etkisi olduğundan. O onu söylediği zaman aslında görmemde de büyük oranda bir düzelme olduğunu fark ettim. Okuyabiliyorum yani küçük yazılarını okuyabiliyorum. Bu paket bana ilk geldiğinde asla okuyamıyordum, öyle söyleyeyim. Şu anda okuyorum.
Çok güzel. Peki bu ürünü tavsiye eder misiniz? Sağlık problemi olan kişilere.
Kesinlikle ederim. Kesinlikle ederim.
Tamam.
Çok fazla sevdiğim sağlık problemi olan var. Hepsine ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.